Hay hay dostlar, İran'da ve birçok ülkede yaygın olan bir inanış, Zerdüşt inanışının simgesini çok merak ettim, öğrendim ve size anlatacağım. Bu Zerdüştlerin simgesi birçok tapınaklarında da var. Şöyle gösterebilir misin? İçeride de uzun yıllardır yanan bir ateş vardı. Hayır. Özelliklerini öğrendim ve bunları anlatacağım size. Bu yaşlı bir kimse seçilmiş ki bu bilgeliği yansıtsın ve o kişiyle istişare edilebilsin. Ve altındaki yuvarlak simge ise pozitif düşünce yine sana pozitif geleceğini, bir döngüden bahsediyor. Negatif düşünce yine sana negatif şekilde döneceğini simgelediğini anlatıyor. Elindeki halka, bizim şu an nişanlanırken bile halka yüzükler takıyoruz. Bunun söz vermek anlamına geldiğini belirtmiş burada. Buradaki kanatların bir akbabaya ait olduğunu düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz ki ölen kimseleri tepeye bırakıyorlardı ki ölen bedenini ne kadar faydalı hale getirebiliriz. Toprağa karışmasındansa bir faydalı halde bir hayvanı doyursun simgesiyle.